Onu bir sormak isterim aslında, dinlemek isterim sizden. Bir bakalım mı askeri harita hocam?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bize bir şöyle bir anlatırsanız ne oldu ne bitti en azından onu anlamış olalım.
Tabii ki. Şimdi bak. Şimdi bakışlarımızı bütün seyircilerle ifade etmek istiyorum. Tabii şurada Kiev başkent. Efendim Kiev'deki Ukrayna Ulusal Meclisi 5 Şubat 2014 tarihinde bir karar aldı. Dedi ki neydi bu karar? Efendim dedi ki bu Donbas bölgesinde iki tane oblast, yani iki tane ilin efendim özel bir statüyle efendim Ukrayna'nın içerisinde, ama 8 yıldır bunu uygulamayan Minsk dediğimiz olguda bir şey var. Ve bana kalırsa tekraren söylüyorum, Zapad 2017 manevrasında ne dediyse bunu yaptı, denedi, alanda denedi. Tabii çok daha ilerisinde bunun bir de siber saldırı modeli var. İnanılmaz bir siber saldırı altında olduklarını söyleyelim. Şimdi bakınız burada <clears throat> sokak savaşları devam ediyor. Yani bu Donbas bölgesi, Mariupol'u biraz daha şey yapacağım. Mariupol de dahil olmak üzere burada sokak, meskun mahallelerde savaş.
Aşağılarda, evet.
Kim var burada bu alanda? Tabii ki en çok olan Wagner var. Ve de Wagner tarafından yetiştirilmiş efendim bizim seyircilerimiz YPG gibi, efendim YPG diyorum çünkü Suriye PKK'sı gibi burada efendim Rus yanlısı güçler var.
Aynen.
Onların liderliğinde gidiyor. Burada efendim Amerikalılar çok az var. Yani özel kuvvetler şeyi diye. Şimdi geriye gelelim. Ukrayna ordusu bunu çok çabuk bitirebilmesi için 120 bin asker, hatta daha fazla, biliyorsunuz yeşil birlikleri de ortaya koydu. Yalnız bu askerlerin biliyorsunuz bizim gibi zorunlu askerlik var. Rusya'da zorunlu askerlik bir yıl. <clears throat> Biraz harekat uzarsa bunların efendim moral olarak, moral değerleri bunu değerlendiririz. Çok da önemli. Ve Rusya şöyle kurguladı, askeri hedef olarak şöyle kurguladı. Dedi ki madem ki Zelenski bu kadar 8 senedir uygulamadığı bir sistematiği, ben bunları halletmek istiyorum ve önce bunlar cumhuriyet olarak ilan edildiler. O zaman ben ne yapayım? Efendim Kiev'i nedir? Dünyadaki bütün savaş olgularında Kiev gibi başkentler, yani bu ülkenin başkenti 44 milyon insanın yaşadığı bir başkentin, yani bütün Ukrayna için söylüyorum. Orası şey yapılır, hedef seçilir. Niye hedef seçilir? Çünkü savaş etme azim ve kararlılığı burada bitireceksiniz. Hatta ben şey yapıyorum, özel kuvvette benim almış olduğum şeye göre Zelenski'yi yakalamak için özel eğitimli insanların aynen şey gibi, biliyorsunuz Libya'da gördüğümüz gibi, Muammer Kaddafi gibi, efendim toplumun önüne çıkartarak, yani orada çok, çok büyük hata yapılmıştır biliyorsun, linç ettirilmiştir.
Burada da öyle bir şey mi olabilir hocam?
Yani böyle olmaz. Ama bütün dünyaya Şunu dikte ettirecek. Yani şu benim biraz evvel söylediğim gibi 5 Şubat 2014'ün kararının uygulanmasını ortaya koyacak. Yani ondan sonra çekile bir meselesi çok doğru görüyorum. Çünkü bu bölgeyi Rus işgali altında tuttuğunuz zaman aynen Afganistan'a dönersiniz. Aynı ama diyor ki ben bu harekatı siyasi hedefim bu iki tane cumhuriyetin efendim yaşaması için 5 Şubat 2014 8 yıl önce almış olduğu kararı uygula diyor.
Uygula.
Yani televizyonun karşısına çıkartabilir ve de karşılıklı olarak bunları bunları yapacağım diye imzalattırabilir.
Tanı. Bu nasıl bir algı oluşturur tüm dünya kamuoyunda?
Şimdi Rusların öyle çok şeyi yok, algıları yani bu şey değil, çok sert İkinci Dünya Savaşı'ndan beri biraz evvel çok güzel. Bir kere Avrupa lider sıkıntısı çekiyor. Ama yani tabii ki çok da önemli bir laf vardı bizim Türkçe'de. Körler diyarında şaşıyı kral yaparlar. Şimdi bunu şey yapıyor. Yani Avrupa'nın içerisinde bütün bunları çok iyi bir satranç ustası olan, kendisi bizzat satranç oynayan bunları hepsini koydu.
Satranç doğru.
Yani Biden'ın özellikle o idealizmin temsilcisi Biden'ın hiçbir şey yapamayacağını, Batı'nın aynen daha önce olduğu gibi, bakın çok ilginç bir şey, 1939 yılında bir de şunu söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hani diyoruz ya Rus oligarkları diyoruz. Öteki tarafta Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma sanayinin oligarklarını hiç ortaya koymuyoruz. Finlandiya'ya baktım ben şimdi gelirken 64 tane F-35 siparişi vermiş. Bakın hani pamuk eller cebe, yani cukkayı topluyor ve burada en çok endişe eden kişi, ya biz NATO'ya girdik. NATO'ya girmek durumunda olan Ukrayna'nın haline bak. Yani halk bir tek diyor ki süpermarkette bir tek çikolata kaldı. Hiçbir şey yok. Yani bu insana süt ver. Yani efendim bakın seyircilerle paylaşayım. Seferberlik ya da bu lojistik eğitimi bizim liderlerimiz gerçekten derinlemesine, bürokratiden gelen derinlemesine olduğu için her şehir şehir, mesela ben Süleyman Demirel'i hatırlarım. Süleyman Demirel hakikaten kent kent, yani bulguruna kadar hafızasına yazarak yöneten bir insan. Yani peki yani bu insanlara süt vereceksiniz, yani ilaç vereceksiniz. Efendim bütün sistematiği şu anda neredeyse durmak üzere bir siber saldırı üzerinden durmak üzere olan Ukrayna ile, hatta bizim telefonlarımıza ekledi. Bakın sevgili seyircilere söyleyelim, aramızda hiçbir şey yok.
Yok.
İstanbul.
Evet.
Dümdüz. Yani burada bilmem ne savunma hattı, burada bir ikinci savunma hattı yok.
Yani bu durum böyle.
Ki hocam şimdi Boğazlar meselesini de yine bu ara dünden bu yana çok sık telaffuz edilmeye başlandı Ukrayna tarafından.
Tabii ki. Evet.
Dün Büyükelçi de dedi ya, Türkiye tarafsız kalmamalı dedi.
Tabii.
Bir ikincisi boğazların kapatılması meselesi bir kez daha gündeme geldi.
Evet.
Herhalde hiç konuşulmadığı kadar Montreux konuşulmaya başlandı.
Şimdi çok ilginç. Savaş ilan edilmedi biliyorsunuz.
Evet.
Savaş ilan edilmedi. Buraya Rusya efendim çağrılı bir kuvvet olarak geldi. Efendim bunu kabul etse, yani kabul ederek, kabul etmediği için girildi. Şimdi herhangi bir savaş hali yok.
Hocam şimdi herkesin merak ettiği şey şu. Ben dün de sordum, yine sorayım. Şimdi hadi buraya çağrılı barış gücü olarak girdi. Peki Kiev'e doğru ne olarak gidecek?
Kiev olarak değil. Burada diyor ki benim meselem efendim Ukrayna halkıyla değil, rejimle. Ben rejimin bu almış olduğu kararı, yani spesifik 8 yıl önce almış olduğu kararı uygulatmak için buradayım. Geçici bir süre için buradayım. Bakın niçin? Şimdi bu boğazlar meselesi, bunu boğazlar demememiz lazım. Burası 1936 efendim Montreux boğazlar değildir. Türk boğazlarıdır. İsmini çok iyi telaffuz etmemiz lazım. Yani Türklere aittir. Yani aç kapa rolünü uygulayacak şeydir. Kapatma nasıl olur? Türkiye'nin savaşta olduğu bir durumda.
Taraf olursa eğer, değil mi?
Yani taraf tabii ki.
Onu altını çizelim yani. Evet.
Yani siz ya Ukrayna'ya tarafında olursunuz ya da Rusya'nın tarafında olursunuz. Yani ya siz o zaman şalteri kapatırsınız. Yani boğazları kapatabilirsiniz. Bakın burada bir savaş hali olacak bir durum yok. NATO almamış bir karar. Hani NATO üyesi olarak bir savaş hali içerisinde kapatma rol. Siz aynen bugün barış koşullarını ortaya koyuyorsunuz. Rus savaş ve kimse buraya 30'dan fazla Rus savaş gemisi ifade ettiniz. Bunun bir de denizaltı var.
Var.
20 tane denizaltısı var. Yani bakın dün bizim Türk gemisi bombalandı.
Evet.
Siz de yayınlarda gösterdiniz. Diyor ki ben bu bölgeye abluka uyguluyorum. Ve de burayı hani her zaman için Mare Nostrum dediğimiz Akdeniz gibi, İtalyanların zamanında gibi Ruslar burayı kendi efendim iç denizleri olarak kabul ediyor. Yani buraya kesinlikle Batı'nın buraya girmesine müdahale etmiyorlar. Yani bütün gözleri Amerika Birleşik Devletleri ne kadar Montreux'ü efendim uygulatmak için değil, savaş haline Türkiye'yi getirmek için yapıyor. Ama Ankara'da yani Sayın Cumhurbaşkanımızın ayakları yere basan ve akilane kararlarıyla bu çok önemli.
Aynen. Buyurun hocam.
Bu Gerçekten bunu gerçekten.
Ki yapılan açıklamalar da son derece sağduyu çerçevesinde ve bu hani Türkiye tarafsız kalmamalı meselesi de çok Türkiye'nin hak ettiği bir yakıştırmada değil açıkçası.
Evet.
Yani
Ya Batı'nın durumunu gözlüyor Türkiye. Ben Liderler Zirvesi'nin toplanıyor. Liderler Zirvesi'nden de bir şey yapmaz.
onu soracağım, çıkmayacak bir şey hocam.
Ay, bizim Liderler Zirvesi nedir biliyor musun? Türk insanı çok güzel ifade eder. Efendim bir işin olmamasını istiyor musunuz? Komisyona havale et. Komisyon.
Bu da aynı o mesele.
Aynı mesele yani komisyona havale et. Ama bütün dünya efendim Amerika Birleşik Devletleri'ne bel bağlamanın efendim ne kadar önemli olduğunu gördü ve de bel bağlamamanın daha önemli olduğunu bütün herkes gördü. <clears throat> Baltık ülkeleri bunu şimdi sorguluyorlar.
Peki.